Merhaba, sizden gelen sorularla devam ediyoruz. Sünnet işlemi uyutularak mı yapılıyor? Biz sünnet işlemi yaparken genel anestezi tercih etmiyoruz. Yani hastanın tam olarak uyuduğu bir anestezi şekli tercih etmiyoruz. Biraz terzi işi yapmak gerekiyor. Çocuğun yaşına göre, bizimle olan kooperasyonuna, uyumuna göre karar vermek gerekiyor. İlk 2 yaşta genellikle sadece lokal anestezi yeterli. Ama sonrasında daha sonraki yaşlarda, daha ileri yaşlarda gerektiğinde hafif bir sedasyon, yani yarı baygınlık, sarhoşluk anestezisiyle ve lokal anesteziyi birlikte kullanarak sünnet işlemini gerçekleştiriyoruz. Ama hiçbir zaman sünnet işleminde ekstra yapılacak ikincil bir ameliyat yoksa genel anesteziyi tercih etmiyoruz.